Midemde gastrit var. E, yaklaşık yirmi senedir var yani. İşte ekşime vardı, yanma vardı. Ağza su gelme, acı su gelme olayı vardı. Bir de hazımsızlık vardı, gaz şikayetlerim vardı. Yağlı yiyememe vardı, midemde ağrı vardı. Hastaneye gitmiştik. altı yedi sefer şey yaptılar, endoskopi yaptılar. E, ilaç verdiler, ilaçları kullandık. O şekilde. Sonuç, yani geçici sonuçlar, yani tam anlamıyla bir iyileşme olmadı hiçbir zaman. Şifalı bitkileri yaklaşık olarak iki aydır kullanıyorum. Şikayetlerimde azalma oldu. Yani ekşime falan geçti. Yiyemediğim bazı şeyleri rahatlıkla yiyebilir hale geldim. Ee, gazımda bir azalma oldu. İşte ağza acı su gelme olayı geçti. Ekşime geçti. Yanma geçti. Midede ağrı falan yok. Hazımsızlık olayı düzelme yolunda, yani hissediyorum yani onu. Onda problem kalmayacak gibi gözüküyor. Şikayetlerim geçti. Tabii hocama teşekkür ediyorum.